Merhabalar, ben intern doktor Ata Toprak Acar. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 6. sınıf öğrencisiyim. 2024 yılının Ocak ayında Johns Hopkins Üniversitesi Ortopedik Travmatoloji bölümünde bir aylık bir staj yapma fırsatı buldum. Bu staj benim için gayet yorucu olmakla birlikte verimli ve gayet de keyifli geçti. Bana cerrahi nosyon ve tıbbi nosyon olarak çok şey kattığına inanıyorum. Bu staj için bizim sürecimiz biraz zorlu geçiyor açıkçası. Bilimsellik Komitesi adını verdiğimiz bir proje hazırlamamız gereken bir sürecimiz oluyor. Ardından buradan seçilen öğrenciler belli fizik muayene sınavlarına ve dil sınavlarına giriyorlar. Bunun sonucunda seçilen 10 öğrenci Johns Hopkins Üniversitesi'nde bir bölümde staj yapma hakkı kazanıyor. Benim hastanedeki görev yerim ameliyathaneydi. Günlerim tamamı ameliyathanede geçiyordu. Bu nedenle cerrahi açıdan çok ciddi tecrübe kazandığıma inanıyorum. Hem bilimsel olarak hem de gittikçe globalleşen hekimlik mesleğinin nosyonunu kavramak açısından bu avantajın bana Bezmialem tarafından sağlanan önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Benim Bezmialem'deki staj tecrübelerimden en önemli farklarından birisi benim ameliyatlara sürekli steril olarak giriyor olmam ve ameliyatlarda primer sorumluluğum olmasıydı. Bu açıdan benim için tekrardan önemli bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Bu noktada ayrıca Bezmialem Vakıf Üniversitesi yönetimine de bize bu imkanı sağladıkları için teşekkür ediyorum. Aynı şekilde benim bu üniversiteyi seçmemde önemli bir etken olan Johns Hopkins elektif stajının önümüzdeki dönem Bezmialem öğrencilerine, gelecekteki meslektaşlarımıza da önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Aynı şekilde alt dönemlerime de bu yolda başarılar diliyor ve aynı deneyimleri daha iyilerini onların yaşamasını temenni ediyorum.